Ben korkulacak bir adam değilim. Ben sevmekten önce terk edilmeyi öğrendim Mira. Üstüne sen. Hiç bilmediğim bir kuyruklu yıldız. Uzaktan bakınca bile o kadar güzelsin ki. Yakınına gelince kör olmaktan korkuyorum. Ben sana inanmak istiyorum. Ben soluğun olurum. Bir adım bile uzaklaşma. Mert, seni seviyorum demenin bin bir türlü yolu var dedi. Bu da onlardan biri.
Yeter! Tozlu deride değilsin. Kendine gel. İstemiyorum artık seni. İstemiyorum. Çık. Çık git hayatımdan.
Seni seviyorum.
Mira iyi misin? Mira iyi misin? Ben bayıldım, bir şey oldu zannettim.
Biraz kafa dinlemek istedim.
Ya ne bileyim ben seni öyle görünce
Düşünüyordum sadece.
acı çekiyorsun zannettim.
Çok acı çekiyorum hem de.
Yaman mesela. Görüşürüz.